Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız arkadaşlar. Bir e, part bir atmıştım arkadaşlar. Part ikiyi de atacağım diye size söz vermiştim. Bugün de part iki atıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ben başlayalım abi. Day birden. Beyler part birde hatırlıyorsanız başarılı olmuştuk. Aa, burada kitaba koymuşlar. İlk defa güzel bir şey burada abi. İlk defa güzel bir şey bulduk burada. Burada biri yok. Örümceğe hemen gideceğim. Benim amacım o. O Granny buradaymış. Ne ara geldi ya? Fark etmek. Özürlü Granny. Şuraya geçelim. O beyler bunu buldum. Şunları bir ses çıkartalım. Eğer burada yok. O. Özürlü ya. Granny'cim. Ben de bahçeden giderim. Allah Allah. Neyse tamam. Beyler şuna bakar mısınız ya? Hayır ya. Gel abi. Öldüm. Bu ne de enayiymiş he. Şimdi ben sağdan gideceğim de sağda bekleme ya. Yukarı çıkıyor tamam. Şurada kapan abi, ne oldu? Bizi görmez inşallah ya. Abi şuradan bir gidelim sağa doğru. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey yok. Buraya bırakmışlardır diye düşünüyorum, evet. Ama burada da işim yok artık benim. Aslında dur. Şuradan kazasız belasız çıkabilirsek. Şuna bir yakalanacağım abi. Bilerek yakalandım, kafamlar gitsin de. Oraya gidecek, ben de buraya gideceğim. İyi bir şey bence. Şuradan bir gidelim abi. İnşallah beni vurmaz.
Şuraya çağıracağım. Enayi. Nasıl vurdun? Anasını satayım yuh. Beyler gün ikideyiz, bittik. Nasıl vurdu ya? Şimdi abi kapıyı açacağım. Nerede olduğunu öğrenmeye çalışacağım. Kaç. Bas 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 bas. Şurada anahtar olması lazım. Bunu alacağım. Şuraya saklanacağım abi iki dakika. Allah Allah, neden kapının önünde bekliyorsun Granny ya? Sağa doğru gidelim. Üst kata mı çıkıyor? Tamam. Ee, buradan gitsek. Buradan gitsek bir sıkıntı olmaz. Yukarı çıktı o. Zile basayım, o buraya gelecek. Buradan da görmüş olamaz yani, anasını satayım. Oo, ayağım kırıldı. Weapon cable iyi. Şuradan aşağı atlayayım. Bu sefer başaracağıma inanıyorum abi. Weapon cable buradan mı gitsem, buradan mı gitsem acaba ya? Sağdan gitsem daha iyi. Ben sağdan gideyim bari. Bak gelmez. Easy modda oynuyorum çünkü. Şurada bir şey olması lazım. Bir bakalım. Oo. Hacım önce bu burada kalsın. Şimdi buraya gelecek Granny. Hadi ya Allah Allah. Şuna gireyim abi. Ben çıkarım yalnız, hala gelmedik. Ananı satayım. O geldi. Vallahi vuracak. Vallahi vuracak. İn in. Burada mı hala? O sefer yukarı çıktığından yüzde yüz eminim. Çık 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 çık. Orada. Ciddi olamazsın ya. Oha! İn, gir. Bir git.
Nereye kapan kurdu bu deli karı ya? Kapan nasıl? Flip flip kapan yapmış anasını satayım. Çok büyük bir hata yaptım abi. Şuraya saklan. Şey düşürdüm. Burada beni inşallah yakalamaz. Girme. Girme. <laughs> Enayi. Burada çıkmazsan çok sevinirim be Granny. Ne yaptım lan ben? Bir şey yapmaz değil mi? Hayır ya. Önümde, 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 önümde. Ben vallahi görmedim onu ya. Çok enayi bir insanım. Kabul ediyorum. Oğlum hayır, korku oyunları çok enayi hatalarım var. Gel abicim şöyle. Ha orada. Enayi. Geldi ya. Geldi. Ananı satayım. Çok malmışım beyler, kusura bakmayın ya. Benim mallığım. Zor olduk yine ya. Çok iyi ilerlemiştim. İlk gün. Üçüncü gün bittim. Ne oluyor lan? Fotoğraf parçası falan. Sal bunları. Aa, Wrench ne işime yarayacak ya? Oğlum nerede lan bu Granny? Her yerim kanlı manlı zaten ya. Aha geldi. Kaç. Kaç. Wrench'i niye attım? Anasını satayım. Şu şeyi alacağım. Buradaymış değil mi? Bas bas bas. Şunu aç. Granny gelsin mi? Ağzına tükürdüm şimdi onu. Aa ne oldu Granny? Geberdin mi? İki dakika mı? İki saniye mi? İki dakikadır diye düşünüyorum. Grandma gerizekalısı öldü. Benzin oraya koymazsın ya. İkisini aynı anda devirdim. Şunu al. Şunu almayacağım.
Yanlış yerden gidiyorum ama. Granny çık git. Özürlü Granny beyinsiz. Buraya hiç gelmemiştim. Şunlara bak. Aa, kar araba anahtarı da var. Bu sefer yapacağıma inanıyorum. Part iki hadi. Aç. Aç. Aa, Playhouse. Bu ne oluyor ya? Bas. Koş koş. Şimdi abi o bodruma gidecek büyük ihtimalle. Ses çıkarttım bu anahtarla. Şu kulübe var ya, köpek kulübesi miydi neydi? Oraya açacak. Bismillah. Buradan ne çıkacak acaba? Açtı. Heh. Giremezsin ki oraya, Allah Allah. Beni, beni yakalamadın. Bahçeden kaçayım abi. Hemen bas, hemen bas, hemen bas. Biri arıyor galiba. Koş. Nerede lan bu? O! Geber Granny. Grandma geber. Ee, burada neden hiçbir şey çıkmadı ya? Şurada araba anahtarı vardı, evet. Bas aşağı. Bodrum, Bodrum. Hızlıca Bodrum. Grandma lan hadi. Ölmemem lazım. Çok kötü şu an. Granny gelme. Gelirsen uçsun. Grandma gelme Grandma. Grandma gelme Grandma. Lütfen Grandma be. Hı? Hı, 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 hı. Şunu al. Şuraya koy. Tamam. Ee, o. Şunları çıkartacağız sadece. Çıkıyor kapı. Ananı ya. Benim hatam ya. Son gün.
Bildik ya. Bas. Hı. Oha ya. O. Resim parçası var, başka hiçbir şey yok vallahi. O abi ya. Abi ya. Beyler vallahi bu kadardı ya. Abi çok kötüydü. Bahçede kafamız geçecek, hiç yapmadığımız yer. Sağda Granny var işte. Kör müsün? Neyse beyler, görüşürüz. Video bu kadardı. Bay bay. Part üç yine başaramadık ya.